BEYÇELİKGESTAMPCUP2025 Gebze ayağında akşamın ilk maçında bir tarafta Şase Teknik, diğer tarafta Quality City vardı. Centilmence geçen bir maç. Güzel top oyun, oyun olarak güzel top oynandı. İki kalede de tehlikeler oldu. Goller güzeldi. Karşımızda maçın yıldızı Emre Bey, tebrik ediyoruz. Bugün 5 golün 4'ü sizden geldi. Önünüzdeki 61 numarayı da özellikle gösteriyorum. Tebrik ederiz. Maç sonu görüşlerinizi alalım Emre Bey.
Güzel bir maç oldu. Önce rakibimiz quality, yani kalite. Benim eski çalışma arkadaşlarım hepsi. Halen daha çalışıyoruz gerçi, yanlış cümle oldu. Çok güzel bir maç oldu. Centilmence oldu. Önemli olan oydu. Küçük bir kazamız var. Yunus'umuz sakatlandı. Maçtan çıktı. O cansız olan tarafıydı ama güzel bir maçtı. Onda bir şey yok. Güzel ilgisi geldi. İddiamız olmayan bir maçtı. Grubun üçüncüsü olacaktı. Zorlulara yenildik. Biz zorsuzlar kendi aramızda centilmence bir maç yaptık. Ama hepimiz kazandık. Ve hepsinden önemlisi çok güzel eğlendik.
Tebrik ederiz. Yunus Bey'e biz de buradan selam söyleyelim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bundan sonraki son maç var. Onda da başarılar diyelim iki takıma da.
Teşekkür ediyorum. Ben de tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar, sağ olun.